Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce hepinizden ricam kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için yorum yazmayı unutmayın lütfen. Buyurun tarifime geçelim. Bugünkü tarifimde sizler için midye baklava tarifi paylaşacağım. Tarifimin malzemelerini: Bir çay bardağı su, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı sirke. Ben üzüm sirkesi kullandım. Sizin elinizin altında hangisi varsa elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Fark etmiyor. Bir çimcik tuz attım bu arada. iki yumurta. Karıştırıyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Çok çıtır çıtır, çok güzel, nefis bir baklava. beş su bardağı un koymuştum ben kabıma. Bakalım ne kadar un olacak. Ölçümüz bir su bardağı. Spatulamızı çıkarıyoruz. Elle yoğurma işleminden sonra tekrar buradayım. Arkadaşlar hamurumuzu topladık. Yoğurduk. Tam bu sırada bir yemek kaşığı tereyağı hamurumuza ekliyoruz. Oda sıcaklığında yumuşak olsun lütfen. Dikkat edin buna. Tereyağını hamurla birleştiriyoruz. Arkadaşlar ben tereyağını ekledikten sonra şöyle bir altı yedi dakika yoğurdum. Hamurumuzu ne kadar yoğurursak hamurumuz o kadar güzel açılacak ve baklava, baklavalarımız çıtır çıtır olacaktır. Lütfen hamuru yoğururken çok özenli olun. Hamur ne çok sert ne de çok yumuşak olacak. Bakın şöyle. Kıvamını görüyorsunuz.
Elle yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağız. Ben hamurumu yoğurdum. Şimdi bir iki saat hamurumu dinlendireceğim ben. Üstüne bir tabak kapatıyorum. iki saat dinlendiriyorum. Arkadaşlar, hamurumuz dinlenirken biz de baklavamızın içini hazırlıyoruz. Şurada şöyle iki yüz elli gram kadayıfımız var. Kadayıfın üstüne yüz gram erittiğim tereyağından döküyorum. Bakın şöyle. Çok güzel bir baklavadır, tadı çok güzel. Biz çok severek tüketiyoruz. Şöyle kadayıfımızın her yerine değecek şekilde şöyle elimizle ovuşturuyoruz. Çok güzel bir tat verecektir bu kadayıfımız. Şöyle bunu dinlenmeye alıyoruz. Hamurumuz dinlenirken kadayıfımız tereyağında, ikisi de dinlenirken biz de şu anda baklavamızın şerbetini hazırlıyoruz. üç su bardağı şeker, üç su bardağı su. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. üç su bardağı şeker, üç su bardağı su. Birkaç damla limon. Kabuğunu da içine atıyoruz. Pişirmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlarım. Şekerimizi karıştırıyoruz. Şeker tam eriyecek. Şerbetimiz kaynamaya başladığından itibaren yirmi dakika sonra altını kapatıyoruz. Şerbetimi şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Bir saat sonra tekrar buradayım. Arkadaşlar, şerbetimiz kaynamaya başladı.
Şerbetimiz beş dakikadır kaynıyor. Bir on beş dakika daha kaynayacaktır. Şerbetimiz kaynamaya başladığı andan itibaren şerbetimizin kapağını, tencerenin kapağını kapatmıyoruz. Tenceremiz açık, böyle kaynayacak. Arkadaşlar şerbetimiz yirmi dakikadır kaynıyor. Şu ortada biriken köpüğü böyle alıyorum ben. Tamamdır. Kabarcıkları görüyorsunuz. Şerbetin kıvamını da görüyorsunuz bakın. En son damlalar ağır ağır akıyor. Bu şerbetimiz olmuş demektir. Şimdi şerbetimizin altını kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz soğuk olacak, tatlımız sıcak olacak çünkü. Arkadaşlar hamurumuz bir buçuk saat dinlendi. Hamurumuzu baklavamızı nişastayla açıyoruz. Şöyle kesiyoruz. Arkadaşlar bakın. Yumurta büyüklüğünde bezelerimiz. Sadece nişastayla açacağız. Bezelerimi yapayım. Tekrar buradayım. Arkadaşlar bezelerimiz hazır. Bezelerimizi yaptık. Hamurdan toplam on tane bezem çıktı benim. Şimdi bezelerimi yarım saat dinlendiriyorum. Ama önce nişastaya buluyorum. Açarken kesinlikle un kullanmıyoruz. Sadece nişasta. Bakın şöyle nişastaya buluyoruz hepsini tek tek. Açarken de sadece nişasta kullanıyoruz. Baklavamızın çıtır çıtır olmasını istiyoruz çünkü. İçine tereyağlı kadayıf, bir de ceviz hazırladım ben. Cevizle yaklaşık bir kilo ceviz kırdım. Rondodan geçirdim.
Cevizlerimiz de hazır. Yarım saatte bezelerimizi poşete alıyoruz böyle. Hava almayacak kesinlikle bezeler. Dinlendiriyoruz. Yarım saat sonra tekrar buradayım. Bezelerimizi açma işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bezelerimizi dinlendirdik. Hamurumuzu, bezelerimizi toplam iki saat dinlendirdik. Şimdi ilk bezemi ben nişastayla böyle açmaya çalışacağım. Açarken kesinlikle un kullanmıyoruz. Sadece nişastayla açıyoruz. Un kullanmanız halinde baklavanız istediğiniz gibi çıtır çıtır olmayabilir. Çıtır bir baklava istiyorsak un kullanmamalıyız. Elimin altında benim mısır nişastası vardı. Bunu da açıyorum. Buğday nişastasıyla da açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Elimizden geldiği kadar ince açmaya çalışıyoruz. Bir de yufkalarımızı açarken kesinlikle bekletmiyoruz tezgahımızda. Çabuk çabuk açmaya çalışın. Yoksa kururlar, açılmazlar. Arkadaşlar yufkamızı açtık. Gördüğünüz gibi incecik oldu. Yufkayı açarken yırtılmalar olabilir, şekli düzgün olmayabilir. Bunlara hiç takılmıyoruz. Hiç sorun değil bunlar. Ben çok az nişasta kullanarak açtım. Nişastayı lütfen ilk etapta bol bol koyun. Açtıktan sonra nişasta eklemiyoruz. Yoksa baklavamızda hamurlaşmalar olabilir. İstediğimiz gibi çıtır çıtır olmayabilir. Sarıyoruz. Şöyle. Şöyle açıyoruz.
Arkadaşlar yufkamızı açtık. Oklavamızı da buruşturduk. Tekrardan yavaş yavaş açtık. Çok az aralıkla önce kadayıflarımızı döküyoruz böyle. Ben kadayıflarda tatlı kaşık kullandım. Şimdi cevizleri üstüne. Çok güzel bir tatlı yapmanızı tavsiye ederim. Severek yiyeceğinizden eminim. Şimdi bakın şuraları şöyle şöyle kesiyoruz aralarını. Gördüğünüz gibi şöyle bastırıyoruz tekrardan, bakın böyle. Severek yaptığım bir baklava. Çok eğlenceli. Hiç sıkılmıyorsunuz. İkinci yufkamızı açıyoruz. İlk etapta bolca nişastaladım. Daha sonra nişasta kullanmıyoruz. Söylediğim gibi arkadaşlar, yırtılmalar olabilir. Şekli düzgün olmayabilir. Hiç takılmıyorsunuz, moralini bozmayın. Siz açmaya devam edin. Zaten büzüştürüp açtığımız için şekli hiç önemli değil. Yufkamızı açtık. Bakın bu şekil. Böyle büzüştürüyoruz. Sonra böyle açmaya çalışıyoruz. Kolay bir şekilde açılıyor zaten. Herhangi bir yapışma olmuyor. Bakın şöyle.
Şöyle ortayı büzüştürüyoruz. Kadayıfımızdan koyuyoruz. Bolca tereyağıyla ovmuştuk kadayıfımızı. Şöyle üstüne bolca ceviz koyuyoruz. İsteyen bu aşamada fıstık, fındık, elinizin altında ne varsa kullanabilirsiniz. Kadayıf koymanız da şart değil. Benimki evde vardı. Ben böyle kullandım. Bakın şöyle şu şekil köşesinden tutuyorum. Tekrardan bu şekil böyle. İyice sıkıyoruz. Tatlarımız pişerken açılmasın. Görüntüsü bozulmasın. Şöyle kesiyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok güzel bir hamur olmuş. Kendiliğinden açılıyor yağ gibi. Şekli de. Sizler için videoyu kısa tutmak tutmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Ama ayrıntıları da göstermek istiyorum size. Cevizlerimizi koyuyoruz böyle kadayıflar tam üstüne. Çok güzel bir lezzeti var. Çıtır çıtır oluyor. Şöyle kapatıyoruz bakın arkadaşlar.
Midye baklava diyenler var. Mekik baklavası diyenler var. İyice sıkıştırıyoruz. Pişerken açılma, dağılma olmasın diye. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar, baklavamızın üstüne sürebilmek için eritmiş olduğumuz yüz gram tereyağı. Köpüklerin üstünden almak için böyle bir süzgeç kullandım ben. Köpükleri kesinlikle girmesin. Köpükleri girerse kararma olur baklavamızın üstünde. Sevmediğimiz bir şekil olur. Çünkü o piştikçe kararıyor, o köpükler yanıyor. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Bunu baklavamızın üstüne süreceğiz. Fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde tereyağı ve sıvı yağını sürüyoruz. Tereyağı baklavamıza lezzet verecek. Sıvı yağ da çıtır çıtır olmasını sağlayacaktır. Bu arada baklavayı serdiğim taban altını yağlamadım. Gerek yok. Gerek duymadım ben çünkü. Yağlıyoruz zaten böyle. Çok güzel bir baklavadır. Evet, yağlayıp daha önceden ısıttığım yüz seksen dereceli fırında pişmeye gönderiyoruz arkadaşlar. Bu arada şerbetimiz de soğuyor. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak.
Arkadaşlar tatlımız fırından çıktı. Görüyorsunuz son halini. Çıtır çıtır. Çok güzel bir tatlı oldu. Şimdi şerbetini döküyoruz. Tatlımız beş dakika bekledi. İlk sıcaklığı geçsin. beş dakikadan sonra şerbetini dökün. Şerbeti soğudu, buz gibi oldu. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak. Şerbeti tamamen çekecektir. Yalnız lütfen şerbeti döktükten sonra üç dört saat en az şerbetinde bekletiniz. Şerbetin tamamen çekmesi lazım. Çekecektir ki. Mutlaka bu şerbetin hepsini çekiyor. Evet, üç dört saat böyle şerbete bekletiyoruz. Daha sonra tekrar buradayım. Arkadaşlar tatlımızın son halini görüyorsunuz. Çok güzel, kıyır kıyır bir tatlı oldu. Kıvamlı şerbetiyle nar gibi kızardı böyle fırında. Şerbetimizi döktük. Ben video çekeceğim diye sadece üç saat beklettim. Siz daha fazla bekletebilirsiniz. Şerbetini tam çeksin. Tam çekmesi için aslında geceden şerbeti dökün. Sabaha yeseniz daha güzel olur. Ben şöyle size göstermek istiyorum kıvamını da. Ben fıstıkla böyle süsleyeceğim. Siz fındık da kullanabilirsiniz. Görüyorsunuz sesi. Çıtır çıtır. Çok güzel oldu. İçinde tereyağı kadayıfıyla, ceviziyle çok nefis bir tatlı oluyor kış aylarımızda. Yiyebiliriz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.